Kayınbabası annesine aşık olmuştu. Genç yaşta hayatı karartılan Emine Armağan cinayetinin perde arkası kan dondurdu. TikTok'tan gelen itiraf herkesi şok etti. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Emine Armağan cinayeti yeni detaylarla kan dondurmaya devam ediyor. Henüz 21 yaşındaki genç kadının hayatını kaybetmesiyle başlayan süreç, aileler arasındaki yasak aşklar, milyonluk krediler ve tüyler ürperten itiraflarla bambaşka bir boyuta taşındı. Afyonkarahisar'ın Dinar köyünde yaşanan olay ilk başta şüpheli bir ölüm olarak kayıtlara geçti. Ancak ardı ardına ortaya çıkan bilgiler bu vakanın sıradan bir ölüm olmadığını, planlı bir cinayet olduğunu gözler önüne serdi. Aile fertlerinin anlattıkları, TikTok'ta yayınlanan videolar ve Müge Anlı'da canlı yayına taşınan gelişmeler izleyenleri adeta şok etti. İddialara göre her şey bir otomobil alışverişiyle başladı. İki aile arasındaki ilk temas Facebook üzerinden kuruldu. Ticaret bahanesiyle başlayan bu yakınlaşma kısa sürede yasak bir aşka dönüştü. Emine'nin annesi Fatma ile kayınbabası Beyazıt arasında adı konulmamış bir ilişki yaşandığı öne sürüldü. Ancak Fatma bu duygulara karşılık vermeyince işler karıştı. İki taraf arasındaki bu gerginlik genç Emine'nin hayatını kabusa çevirdi. Henüz yeni evli olan Emine evlilikten mutluluk beklerken sürekli baskı ve şiddetle karşılaştı. Anne ve babasının iddiasına göre kızlarının üzerinde milyonluk krediler çekildi. Malları ipotek altına alındı. 21 yaşındaki genç kadın hem psikolojik hem ekonomik baskı altında ezildi. Zaman zaman ailesine yaşadığı şiddeti anlattı ama bir türlü çıkış yolu bulamadı. Olay günü yaşananlar ise adeta bir dramın son perdesiydi. Emine çareyi dayısını aramakta buldu. "Dayı gel beni al" diyerek yardım istedi. Ancak yardım gelmeden acı haber ulaştı. Jandarma eve geldiğinde genç kadının cansız bedeniyle karşılaştı. İlk bakışta olay intihar gibi görünse de aile bu ihtimali en baştan reddetti. Çünkü ortaya çıkan çarpıcı bir detay her şeyi değiştirmişti. Solak olan Emine sol tarafına 3 el ateş edilmişti. Bu durum intihar mı ihtimalini neredeyse imkansız hale getirdi ve planlı bir cinayet şüphesini güçlendirdi. Anne ve baba gözyaşları içinde Müge Anlı'nın programına çıkarak tüm gerçekleri anlattı. Anne Fatma Erbil, "Kızım sürekli tehdit altındaydı. Kayınpederi bu evden çıkarsa cesedi çıkar diyordu. Öyle de oldu." Baba Abdullah Erbil ise "Kızım 3 yıl boyunca zulüm gördü. Bizim kızımız ölmedi, öldürüldü" sözleriyle isyan etti. Tam her şey karanlıkta kalacak derken sosyal medyada ortaya çıkan TikTok videoları tüm tabloyu değiştirdi. İddiaya göre cani eş çektiği videolarda suçunu itiraf etti. Bu görüntüler ailenin şüphelerini doğrulayan en büyük delil oldu. Artık herkesin aklındaki soru aynı. Emine Armağan neden öldürüldü? Üzerine çekilen milyonluk krediler ve ipotekler yüzünden mi? Yoksa annesiyle kayınbabası arasındaki yaşanan yasak aşkın gölgesinde mi? Müge Anlı'nın programına taşınan bu dava Türkiye'nin gündemine oturdu. Her geçen gün yeni detayların ortaya çıktığı dosya hem izleyicilerin hem de yetkililerin dikkatle takip ettiği bir trajediye dönüştü. Henüz 21 yaşında toprağa verilen Emine Armağan'ın ölümü sadece bir ailenin değil, tüm Türkiye'nin yüreğini yıktı. Geride ise cevaplanmayı bekleyen sorular kaldı. Ailesi tek bir cümleyle bu mücadeleyi özetledi. Kızımız ölmedi, öldürüldü. Biz adalet istiyoruz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.